Evet, Kızılcık Şerbeti yeni bölüme heyecanla bir giriş yaptı. Alev ve Pembe yüzleşmesi gerçekleşti. Diğer yandan Ömer Kıvılcım'la tekrardan barışmak istiyor. İkisi de birbirlerini unutmadıklarını gösteriyorlar. Bu durumda da tekrar ilişkileri olacak. Dizide Nursema ve Umut e, safhasında ise çok kötü şeyler olacak. Umut hapse girdi. Nursema onu ziyarete gitti. E, çok üzgün olan Nursema'ya annesi de boşanması gerektiğini söylemesine rağmen Nursema asla Umut'u bırakmayacak. Her zaman Umut'un yanında olacak. Ee, Nursema'nın en üzüntülü anları ekrana gelecek. Biliyorsunuz ki dizinin başında da Umut'la olan aşkları bayağı çok izlenmişti. Ee, diğer taraftan baktığımız zaman Doğa ve Fatih cephesinde ise Doğa ve Fatih ayrılma kararı aldı. Doğa onu çok sevdiğini ve ayrı evde yaşamak istediğini söylemesine rağmen Fatih bir adım atmadı ve ayrı eve gitmek istemedi. Bu yüzden boşanma davaları olacak ancak boşanmayacaklar. Fatih sonunda tekrardan Doğa'yla birlikte olmanın yolunu bulacak. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim.